Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Osman var.
Arkadaşlar. My...
Merhaba da.
Merhaba.
Şimdi video çekeceğiz be. Şimdi, şimdi buradan atlasam ölür müyüm? Abi yaratıcıdayız.
Ha, değil mi?
Doğru. <laughs>
Lav mı lan? Orada ne lav geziyor?
Neden cidden?
Çölde bile değiliz lan. Çölde olsaydık ama.
Bir su neden suyun yanında?
Hadi hadi aç şurayı da suyun içine girsin.
Neyse boş yapmayalım. Ay boş yapmayalım biraz.
Boş yapak biraz bence.
Unuttum mu videoyu? Ve bir daha taş oldu zaten, hiçbir yararımız olmadı. Mağarada bir şey var mı diyeceğim.
Benim
Bir elmas buluyormuş. Çok komik olmaz mı?
aynen lan. İyi. on birinci katta falan elmas çıkıyordu. Eline bir meşale al lan.
M. Şa. Ben bu işleri biliyorum ya. Şuraya koya koya gidelim. Ne?
Hayır, su var orada, koyulmaz suya.
Lan.
Ha. Lan boşmuş mağara.
Ben daha gidiyor sandım.
Lan dur bir aşağı in. Nether'a gidek, Netherite arayak sonra. Netherite set al bir.
Ha, tamam.
Son, son, hayır direkt şuradan alsana.
Tamam.
Tamam. Netherite set al bir, sonra Nether'a gidek. Hayatta kalmaya girek.
Lan yaratıcıdayız lan.
Sonra hayatta kalmaya girek diyorum.
Şimdi hemen. Tamam anladım.
Hı.
Allah'ım yarabbim. Tamam bunu da giyek. Ayılmana benzemedik mi?
Ne?
Ayılmana benzemedik mi? Ayılman demir alalım ya.
Ee, aynen lan.
Yok, demir zırhı alsaydık Ayılman'a benzerdik.
Elitra alsana lan bir. Köpek gördüm lan, kurt gördüm. Kemik al, evcilleştirek.
Önümüze her canavar atış atış diye vurur. Şimdi giderse boş boş kemik almış oluruz. Aha gitmemiş. Gel küçük küçük küçük.
Ha.
Gel küçük küçük. O dil çıkar. Dil çıkar lan. Evcilleştir abi. Ha. Bak, o da geliyor.
Otur de lan, otursun. Bize bakıyor lan.
Gel lan buraya. Şuraya. Gel bakayım.
Otur
Otur lan.
otur lan.
Otur. Gel lan buraya.
E, gelmesi için ayağa kaldırman gerek.
Gel lan. Gel. Gel bakayım oğlum. Abuzittin kıllı bacak olsun mu adı?
Geliyor bak. Dur bir o zaman hadi isim, isim etiketi al da yapak.
Lan gelmiyor. Lan nerede? Köpek ya bu geliyormuş.
Lan he. Hadi Abuzittin kılı bacak ya ismine.
Hayır. Mikro, mükremin koyacağım adına. Mükrem.
Zıbar koyak, zıbar.
İksir koyak. İksir sanarlar köpeği. Ne? Ne koyalım? Dur, isim etiketi. İsim etiketi nerede?
İs İsmi? Hadi.
Şurada bir yerde var gibi.
Name tag.
Dur dur dur. Dur şöyle yapsak. Sonra da kolayca ararız. Şimdi düttürü düttürü. İsmi etiketi, isim etiketi arıyoruz. İsim etiketi. Lan sen de bir sus, ikide bir havlu.
Büyük kısmında oluyordu şey.
Bu kısmında mı? Nerede?
Büyük kısmında olur ya.
Yok. O zaman burada büyük kısmını bulacağız. Burada bir yerde var diye hatırlıyorum ben. Burada bir yerde var diye hatırlıyorum.
Ben oyun...
Ha burada bir yerde. Aha şurada bir yerde vardı. İsim etiketi şurada bir yerde vardı.
Lan kaçmıştır o zamana kadar şey.
Köpek mi?
Hı hı. Bence kaçtı.
Lan evcilleştirdik ya.
Hadi mi?
Ha burada bir yerde olması lazım.
Örs aldı. İsmimi değiştirmek için örs almamız gerek.
Ama dur ben hemen bir burada olduğunu hatırlıyorum ben. Lan neredesin? İkide bir arıyoruz. Neredesin? Bunun yapımcısının adını bilmiyorum ama kırıldım.
Notch.
Ne?
Notch.
Noça kırıldım. Boş boş konuşuyoruz. Video beş dakikada. Video beş dakika olmuş. Boş. Aha isim etiketi. Ad, etik adı etiketiymiş. Biz iki saattir. Nasıl koyacağız?
Şimdi şey yap. Üstüne basmayacağım da isim etiketi yapmayacağız. Önce bir de örs alacağız.
Hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Ha, şurada bir yerdeydi.
Örs. Hayır hayır, iksirlerin altındaydı.
Git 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 git.
Hı. Lan ne diyorsun köpek?
İkide bir, ikide bir şey ya. Havlıyor. İsmeti.
Zıbar koyayım mı?
Hayır hayır zıvara koyma.
Ne koyayım?
Şey koy. Doruk Junior. Benim adım Doruk Pro. Doruk Pro Junior koy. Hayır büyük harfle hepsi. Bak var. Bak bak bak.
Hı, al yapla.
Ben hemen yazayım. Doruk Pro Junior.
Junior. Lan gel alt, alt kata gidelim. Junior. C nerede? Ha, Junior. Bu büyük harf miydi?
R R.
Yer. İleri.
Hadi.
Oldu.
Ha, değiştirmemişiz.
Ne yaptık? Ne yaptık ki biz?
Biz, biz Nether'a gitmeyecek miydik?
Ama ismi, ismini koyalım. Ne yaptık ki biz?
Lan biz milyon ya ismini koyma.
Koyacağım ben. Gel gel. Tamam hadi. Doruk Pro Junior yazacağım lan. Neyse ya.
Lan yapma yapma, Nether'ı yapak biz.
Neyse hadi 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 boş ver.
O yaz ya, evet yok.
Nedir? Lan nedir diyorum.
Hayır hayır.
<laughs>
O o yaz. O.
O bu. Hayır. Alalım şunu. Çak yazalım. Çakarım ha.
Hı, oldu.
İki tane obsidyen almışım. Şurada boş bir yer arayalım.
Ha, bu tepe olur bence.
Şuraya, şuraya yapalım mesela.
Bir de düşünüyor musun Fortress'ın yanında doğuyormuşuz.
O fortress neydi ya?
Ee, hani Blaze'lerin olduğu kale var ya.
Ha. Çok şanslı oluruz.
Evet. Direkt hayatta kalmaya gelip gireriz.
Gidiyorum. Şimdi cidden doyuyormuş. Çok komik olur.
Lan cidden. Ya da Beşçan'ın yanında doğuyormuşuz.
Gel.
Beşçan'ın yanında doğmak bok. Ama Fortress'ın yanında doğmak bir acayipmiş.
Şöyle hemen. Gidelim.
Hadi lan hayatta kalma modunu al.
Neden?
Yani şey, Netherite setimizi alak bir.
Zaten neredeyiz lan? Bak.
Hayır hayır hayır. Kalkan al, bir de şey al. Netherite eşya al.
Kılıç. Kılıç alalım ben.
Eşyaları. Kılıç, bir de balta, bir de şey al.
Kazma.
Aha.
Kürekle ya ya lan otur yazdım da bir şey, şu şeyleri at bir.
Ok da alalım bak. Ne?
At şu şeyleri.
Şu gereksizleri atalım evet. Şöyle ok da aldık. Şeyi de alalım.
Hayır hayır, kazma almamız gerekiyor. Önemli olan kazma.
Daha aldık.
Heh, bu kadarı yeter hadi.
Hemen şimdi hemen şimdi şey yapalım. Ay hayır hayır.
Hayır hayır hayır. Ya ne yaptık?
Hayır.
En azından Nether'da doğacağız değil mi?
Ha tamam evet.
O iyi.
dokuz dakika olmuş video.
Ay cidden on dakikaya
Ne bir şey olmaz. Dur, burada oturmayalım. Şurada oturalım. Çünkü insanlar geçiyor buradan. Merdivende video çekiyoruz. Gel. Hadi kaynaklar yüklen yükleniyor. Haydi bakayım.
yüklendi hadi.
Evet şimdi. Ben
Ayarlara geldik. Yaratıcı değil.
hayatta kalmaya geçelim. Lan. Canım mı gitti az önce? Ne, neden canım gitti?
Bilmem.
Şimdi kendimi yakacağım.
Hay lan. Lan geberirsin.
Gebermeyeceğim, gebermeyeceğim.
Büyü falan da yok.
Hadi. Allah'ım yarabbim sen bana ha söndüm söndüm.
Dur bir bir on yedi güncellemesinde bir tane şey vardı.
Ne?
Ee,
Ha, yaratıcı da değiliz şu an.
Hadi mi lan? Hadi yaratıcıyı alak o zaman.
Ne yapacağız şimdi?
Şimdi lavı suya dönüştüreceğim. Lan sen geldin mi?
Sen de mi geldin?
Lan ışınlanıyor ya köpek. Otur lan, otur. Ne bizim ah ananı.
Tehlikelidir lan. Dur tamam tamam burada değil.
Litre Allah lan bir. Gerekir belki.
Elite nerede? Dur yaz işte. Ha burada burada.
Yazmıyor.
Tak şimdi.
Tak bir de roket alak.
Roket.
Roket. Hı. Lan uçmuyor.
Nedir havai fişeği? Hadi nedir havai fişeği yapıp hadi. E hadi artık.
Ne yapacaktık biz?
Elite alıp bir şey bir şey bir şey.
Uç.
Uçaktık.
Ha uçulmuyor lan.
Dur ben uçuracağım.
Uçmuyor lan.
Hangi bloğun uçurmayı şu?
Basılı tutmamız gerekiyor. Basılı tutunca da blok kırıyor. Lan bir, benim yapacağım şey neydi?
Yapacak şeyi unuttum. Cidden çok saçma bir şey bu.
Elytra mı attım?
Neden? Çünkü uçulmuyor.
Uç, uç şimdi biraz yükseğe çık.
Ne yapacaktık lan biz onu?
Yükseğe çık uç.
Bir şey geldi aklıma. Bunu yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. X P şeyi alacağım.
Tamam.
Sonra hayatta kalmaya girip tüm X P'leri üstüme atacağım.
Neden?
E sonra X P yükselir. Ay. Seviye yükselir.
Lan hadi. Allah lan.
Arıyor mu?
on iki dakika olmuş video.
Nerede?
Neyse. Yapalım şunu, bitireceğim videoyu artık çok şey.
Hmm, nerede lan? Ne de arıyorduk? Yaz direkt.
Dur bir dakika.
Ne arıyordum hiç hatırlamıyorum ki.
Bir aklımda tutsam.
Neydi lan?
Videodayız, unuttun mu?
Hmm.
Unuttun mu cidden?
Lan ne yapıyor? Lan ne yapıyor? Hayır lan. Köpeği gebertecek.
O köpek onu gebertmezse.
Ah, hadi hadi. Hayır, hayatta kalmaya öyle yapak.
Hayır, oyuna devam et. Lan tekte öl.
Köpek geberdi. Patlıyor ya bunun etrafı. Lan. Geri zekalı.
E lan alta doğru gidiyor.
Patlıyor çünkü etraf. Lan düşünüyor musun? Netherite buluyormuşuz.
Oy.
Süper olmaz mı?
Süper olur cidden.
Lan her yeri yok ediyor bu. Piglinleri sinirlendirdi. Gebertin lan. Gebertin şunu. Gebertin, saldır doluk. Ulan yayı biz boşuna mı aldık? Zehirli ok aldı. Lan hoglinlere saldırıyor. Hadi ilerle, buradan gitmez menzil. Lan ben hiç ok fırlatmadım, yapar. <gasps> Lan beş cana giriyor. Beş cana girmesin. Araya gir. Hayatta kalmaya gebert onu. Hayatta kalmaya lak. Yani bence.
Dur bir dakika, hadi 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 hadi. Gel lan buraya.
Hoglinlere uğrarsak psikopatız biz. Değil mi? Hoglinlere vurmayak gebertirler bizi.
Lan yaratıcıdayız, unuttun mu?
Ya değil mi? Okla vurma lan.
Hadi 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 hadi.
Lan balta daha güçlü vurur.
Şu an bunu oluşturduğuma pişman oldum. Arkadaşlar videomuz oraya kadardı. Bir dahaki videodan bu, bu, bu tarzda videoların bir daha gelmesini istiyorsan abone ol. Görüşürüz.